Selam arkadaşlar. Bugün Arda Kalaycı ile Kalaycı ile birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz yapacağız.
Merhaba. Aynen. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Emir Berke var yanımda.
Emir Kebir.
Kebirem var yanımda. Güzel can dostum, kardeşim var yanımda. Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz challenge yapacağız.
Evet, şimdi anlatayım olayı ben size yavaştan.
Bir,
Ee, olay şu. on tane soru yazdık. Ee, bunları teker teker birbirimize soracağız. İlk başta bana, benim için soracak. Ben kendi cevabımı buraya yazacağım. O da kendi cevabını yazacak. Doğru bilirse bir puanı alacak.
bir puan alıyor.
En fazla puanı kaybeden ceza olmasın.
Yok, eyvallah. <laughs> Bu işi.
Cezasız olsun. Sadece ne kadar iyi tanıyoruz onu öğreneceğiz.
Aynen.
Tamam mı?
Evet.
Başlıyoruz. O zaman ilk soru gelsin.
O zaman başlayalım.
Emir Berke'nin en sevdiği renk.
Basit bir soru ama bu.
üç, iki, bir.
Yeşil. Tamam, doğru.
Doğru mudur? Tamam.
İlk, bir puanı aldım.
Seninkini görmüyoruz Emir. Çok küçük yazmış.
Küçük küçük yazdım. Küçük yazdım.
Emir Berke Cem'in çivi çaktığı için yazısı.
İkinci.
İkinci soruyu alalım biz.
Emir Berke'nin en sevdiği müzik türü.
Hazır. Doğru cevap.
Rap.
İşte bu.
Arda.
Tanımaz mıyım ben kardeşimi ben?
Nasıl gidiyor?
Emir Berke'nin en sevdiği yemek.
Ay.
Ay ay.
Kanka bilemeyeceksin.
Eğer benimkiyle aynıysa biz... Aa dur. Neyse.
Benimki de aynısı diyor.
Yok. Dur dur dur.
Kanka ahtapot yiyorsun sen öyleleri.
O zaman bir... Yok kanka, ahtapot değil. Lüfer.
Ülfer. Ne yazmış?
Patates, kuru fasulye.
Yanlış. <laughs>
Yok. Kankacığım niye kuru yiyorsun?
Kanka kuru güzel ya böyle. Akşam zar zor.
Vallahi. O kısımlara çok girmeyelim.
Evet. En sevdiği şarkıcı.
Ya.
Allah'ım.
<laughs> Lan güldük de yani şimdi.
<laughs> Bilemeyecek.
Dur ya dur.
Dur ya. Arda şimdi şey diyormuş.
Telefon jokerimi kullanıyorum.
Alena Tilki.
Bir dakika. Aa dur. O zaman bir
Arda Müjdat Gezen. Evet gösteriyoruz.
yazdım ve ya Hidra zaten.
Patron abi. Ya yanlış bilmişsin. Severim Hidra'yı.
Sen ne yazdın sen?
Hidra.
Ben, ben patron yaz. Patronu severim.
Kanka aslında
Böyle bir şey oluyor.
Bak şapkanı da düzeltebilir misin?
aklıma geldi.
Şu taraftan kulağının
Şapkamı düzelteyim.
O her haliyle yakışıklı.
arkasından.
Bu övgümü de unutma.
Kankacığım o zaman bu gol.
Emir Berke'nin en sevdiği
Bu bir gol.
Bu bir gol.
futbolcu.
Yes mikrofon.
Mikrofon, ses, sen de son.
seksen kompleks. Tamam, devam ediyorum.
Neyse. Sorumuza geçelim artık.
En sevdiği futbolcu.
Ha ha.
En sevdiğim futbolcu. Hmm.
Aa bir dakika.
Bunu bilir ama bak ben söyleyeyim. Buradan direkt söyleyeyim yani.
Hani düşünüyor.
Dur ya.
Bunu bilir diye düşünüyorum. Bilemezse gerçekten hakkımı helal etmiyorum.
Oo ya sen. Sen kimsin kankacığım?
Kesinlikle. Yani kendine kimsin kankacığım? Dürterim ben seni buradan.
Öpüyorum seni bebeğim ve buradan upuzun bir Lewandowski yazıyorum.
Doğru yazmış Lewandowski, doğru.
Ya o da soru
Evet.
Uy. Laz uşağım benim.
Diğer sorumuz gelsin.
En sevdiği basketçi.
Allah Allah.
Aha.
Bunu da bilir. Yanlış yazdım neyse. Göster.
Klay Thompson.
Kyrie Irving. <laughs>
Aa! Kanka ama onu seviyordun sen.
Kankacığım. Eskiden onu seviyorum söyle.
Neyse o da olur.
Neyse. Neyse. Kankacığım sen de hep eskide kalmışsın ya. Hep eskileri biliyorsun. Kanka Kyrie, Kyrie Irving ne alaka kanka?
Kanka transfer gündemi Kay, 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 Kyrie şimdi ee, hangi takıma hangi takıma transfer oldu kanka?
Hayır, ayakkabısını bile aldım adamın ya. Kanka neydi?
New York.
Hayır, New York değil.
Kanka Kevin Durant da aynı yere transfer oldu. Buradan basket se seven, sevenlere
Oğlum Kevin Kanka Kevin Durant'la aynı yere transfer oldu. Takımın adı neydi lan?
ee,
Neydi lan takımın adı?
New York.
Hayır, ne New York'u ya?
Net.
Brooklyn Nets.
Ya zeka küpü ya. Vallahi zeka küpü.
<laughs> Ya Arda. Evet arkadaşlar, beni öven, öven bir arkadaşım var.
Neyse diğer sorumuzu alalım.
Devam ediyoruz.
Vıj.
En sevdiği ders.
Haha.
Bunu bilmezse benim adım <laughs> Emir Berke değil.
Ya.
Çünkü sürekli söylüyorum.
Yerim ya onu.
Yüzde yüz bilecek. O yüzden bunu
Menemen olayı.
İnkılap.
Ya bilmez miyim?
<laughs> Doğru bilecek.
Çok sever.
İnkılap. Kankam bizim aynı sınıftaymış gibi hareketler yapar böyle.
Aynen o da çok açıklar bunları. Kankacığım. Neyse diğer sorumuzu alalım. Değil mi?
En sevdiği içecek.
Bu ne yaşıyor ya? En sevdiği içecek.
Çiçek mi?
Kanka bunu bilirsin.
Ha, çiçek. Gül.
<laughs> en, sev en sevdiğim çiçek.
Papatya. Bilirim kankacığım. Çünkü ben de aynı şeyi yazdım. <laughs>
Kanka en sevdiğim içecek biliyorsun.
Kafe biz anılır. <laughs>
Reklama girmesin, sadece şey deyin bence.
Şey işte soğuk çay limon.
Soğuk çay limon.
Evet.
Doğru.
<laughs> Soğuk çay limon. Güzel kanka.
Evet. Bir dakika.
Kankam bilir.
Onu, onda on oldu şu an.
Hayır.
Hayır ne onda ona kanka.
Olmadı mı?
Yok. Fulledi Arda. Best <laughs> ever.
En sevdiği araba markası.
Haha.
Oo.
Daha gelirken söyledim.
Evet.
Haha.
<laughs> Ben bunu bilemeyeceğim ama. <laughs> Biliyor. Söyledim çünkü arabadayken haberimiz yoktu böyle bir çekeceğimizde.
Fiat iki bin beş.
<laughs> Maserati.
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 Görüyorsunuz şöyle.
Çok güzel arabadır ya. Bayılırım.
Güzel araba. Kanka ama Türkiye'de çok kullanılmaz. Siz yapamazsınız İstanbul sokaklarında falan.
Kanka nereden bulacağım Maserati öyle.
Doğru.
Ama güzel araba.
Bu zamanlarda kredi zor.
Kanka ekonomi ya.
Yanımda.
Yani insanlar fiyatla dolaşıyor.
İniş çıkışı. Vallahi kanka.
Tofaş.
Onda on yok. on, on soru şey çözdük değil mi şimdi?
On soruda bir dakika kaç tanesini bildi, kaç tanesini bilemedi?
Daha bitmedi ki.
İki tane bilemedi.
Aa!
Daha bitmedi, daha bitmedi.
İki tane bilemedi.
Evet, doğum tarihini alalım Emir Berke'nin.
Hay!
Bunu bilemezsin diye düşünüyorum.
Hay! Ne?
Ya hep ağzımdaydı. <laughs> Yüksek ihtimalle bilecek. Ama gününe kadar istiyorum. A ayına kadar.
Sen iste yeter.
Ben de onun ayını biliyorum da gününü bilmiyorum.
Hay hepsini biliyorum.
Ne kanka?
Ekim dört iki bin beş.
Doğru biliyor.
Ya burada bir... <laughs> Gel bir sarılayım.
Kankacığım iki yanlış da iyi. Güzel. Tebrik ederim ama ben o kadar yapamıyorum.
Evet, son olarak ayakkabı numarası.
Anam. Yanlış yazacak.
yirmi bir.
<laughs> Kanka yirmi bir çok ya, ne yaptın? Yarısını al onun.
Kanka bir şey diyeceğim. Orantılı yazabilir miyim? Mesela yirmi bir yirmi iki. Tire.
Hayır. <laughs> Tek tak söyle. Tam ucu ucuna bileceksin.
Tamam. Allah'ım inşallah. Hadi o zaman çevirelim.
kırk. Ağla ağla.
otuz dokuz kırk. Bunu da kabul, ben kabul ediyorum ben bunu.
Hayır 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 hayır. İki yanlışı var.
otuz dokuz kırk.
üç üç. <laughs>
Arkadaşlar miyop var.
üç kankam üç üç üç.
Tamam üç o zaman. Ben onda yedi yaptım.
Evet şimdi ben
Buraya yazalım onda yedi.
on birde.
kesinlikle daha beter yapacağımı düşünüyorum. on birde.
Ne? Ha on birdeydi.
Oğlum on birde yedi ne ya?
Bir dakika on birde sekiz o zaman.
Evet.
on birde sekiz.
on birde sekiz ne abi ya? Bu nasıl bir arkadaş? Alın bunu buradan. Yeni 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 partner istiyorum.
Şimdi de sıra müstakbel bana geçti.
Partnerime geçti evet.
Aynen.
Şimdi ama ben bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi belki iddialı mı bilmiyorum.
Ben ben on birde sekiz hayatta yapamam. Bak çok net söylüyorum ama deneyeceğim.
Aa, o zaman Arda sen daha iyi tanıyorsun Emir Berke, öyle mi diyeceğiz?
Olabilir. Ama ben sürekli dile getiriyorum.
Vallahi ben ön yargılı olmayacağım.
Ben arkadaşlarıma neleri sevdiğimi belirtiyorum ki yani bilsinler. Bu hiç söylemiyor.
Ama ben...
Bu, bu ben kendim öğreneyim istiyor illa.
Ya çok tatlısın be kankacığım. Neyse sorumuzu alalım.
Alalım. Gidiyorum.
Arda'nın en sevdiği renk.
Bunu bilirim.
Güzel.
Bunu biliyorum. Yeşil.
Yeşil.
İkinizin de yeşil sevmesi.
Evet.
Evet, ikimiz de yeşil sevmesi.
Aa, doğaya meraklıyız.
Üstünde fosforlu sarı var ama yeşil olabilir o. Siz yeşil görün o. Koltuk yeşil mesela.
Arda'nın en sevdiği müzik türü.
Bunu da, bunu da biliyorum. Bu da aynı çünkü. Rap, rap, <laughs> rap.
Rap. Çok şükür rap müzik.
Çok şükür rap.
Bir, o zaman bir patlatalım bir rap müziği.
Evet, bir, bir, bir patlatın.
Kankacığım ne söyleyelim?
Ne söyleyelim?
Ne söyleyelim?
Söyleyeceğimiz şarkıcıya da bir şuradan
Selam olsun.
Kankacığım ne söyleyelim?
selam olsun. Kankam harbi güzel bir.
O zaman ne söylesek?
Söyleyelim.
Belki.
Kanka ne söyleyelim?
Güzel bahçeli rüzgar bilmem.
Yok, ben sana söylemek istemedim canım.
Ay. O zaman var mı bir
Gel limanıma gemileri yak gel, ölümüne yazıyorum ölüme inat gel. Aklımın ucunda birileri var bana birileri git diyor birileri kal. Kanka şimdi gider misin lütfen?
Ama ben kal diyorum. Hidra'ya selam olsun. Seviyoruz onu.
Hidra'yı seviyoruz.
Muhteşem yazmış.
Freestyle'ına hastayız diyoruz.
Aynen.
En sevdiği yemek.
Yemek. Kanka bunu
Şimdi daha demin söyledin. Kendi ağzına söyledin. Değiştirirsen ben bir şey bilmiyorum. Yazamadım ya.
Kankacığım bence çok öyle potato falan yazma.
Ulan sen kendi ağzınla söyledin, dedin ki.
Yeni tahminde bulun kanka. Yok yok.
İkimizin de aynı dedin.
Ben başka bir şey yazacaktım. Sonra ben farklı bir şey yazdım kanka.
Patates değilse.
Böyle böyle bitki.
Makarna mı? Bitki mi?
Kankacığım doğadan besleniyoruz ya.
Kanka sarmaşık mı yiyorsun?
Bildi.
Yani ne olabilir?
Düşün kanka senin de en sevdiğin yemekler Bildim.
Ispanak. Ispanak.
O zaman çeviriyoruz. Söylediğini duymayın.
Kankacığım, o zaman bir temel reisimiz yok mu?
Çeviriyoruz kankacığım.
Ispanak.
Bildik.
Üçte üç be. Bak sen bunu yanlış bilmiştin.
Üç yaptı, inanılmaz ya.
Kuru fasulyeyi sevmeyenler bunun gibi insanlar. Hep sizin yüzünüzden çıkıyor bu olaylar. Hiç kuru fasulye yemiyorsunuz, ayıp ediyorsunuz.
Kanka yemiyoruz ama ya yiyince de alttan gazlar böyle.
Kankacığım olmuyor, video çekiyoruz burada.
Pardon.
İnsanların midesi belki yemek yerken seyrediyorlar bu videoyu.
Doğru. Doğru.
Özür dileriz. Hep bunun yüzünden.
Seviyoruz sizi. Bol bol kuru yiyin.
Arda.
Evet.
Tamam.
Evet. Alalım diğer soruyu.
En sevdiği şarkıcı.
<laughs> Ya.
Şarkıcı.
Ne güzel.
Şimdi ben tahmin yürüteceğim ama doğru olmayabilir. Korkuyorum. Yanlış çıkacak bence.
Çeviriyorum o zaman.
Ezel.
Evet.
<laughs>
Selam olsun o zaman. Ne güzel bellidir gelişinden.
Görünce alır aklını başından. Ne eğer gitsen peşinden.
Varken varken kalbinde başka bir insan.
Bugüne değil kısmet
Bir sonraki hayatımda
Gel anne arkadan kıvırtma gözüküyorsun.
<laughs> İnceleri yakalar. Buradan da Ezel'le Murda'ya da selam olsun. Herkese bir selam gönderelim.
Selam vermediği insan kalmadı.
Evet. Diğer soru geliyor o zaman.
En sevdiği futbolcu.
Hay.
Bunu bir, bir, yüzde yüz biliyorum, tamam.
Kesin bilir.
Junior diyorum.
<laughs> Ve doğru biliyor. Neymar.
Neymar. Doğru mu?
Her futbol oynadığımızda dile getiririm çünkü.
Doğru. Neymar'ı seviyor ya adam.
Seviyorum ya. Ben de çok böyle.
Kaç soru sorduk? Kaçını bilemedi. Hepsini bildik ama.
Hepsini bildim. Bir de bilemem diyordum bak bak.
Aa,
Nasıl, nasıl kandırıyorum arkadaşım.
Ya böyle arkadaşlarım olunca biraz me, ne telaffuz de edemedim.
Ben üzüldüm ama yani o o o o on birde sekiz yani kötü bir rakam bence.
Mah, mahcup oldum.
yedi.
sekiz sekiz.
yedi değil.
Sekiz miydi?
onda yedi, on birde sekiz.
Hmm.
Neye yarar gitsen peşinden.
Varken şey yapsak mı acaba?
Varken çıkmıyor dilimizden.
Seçmeli soru. <laughs>
Aynen, <laughs> aynen öyle.
Seçmeli soru.
<laughs> Alalım.
Evet.
En sevdiği basketçi.
Hahay.
Bunu da bilirim.
Ama on birde on bir yaparsa şimdi ben biraz burada mahcup olurum.
<clears throat> Arkadaşın düşünsün Emir belki bir daha.
Bence de evet. Kesinlikle bir, bir partner adayı istiyorum. <laughs> Altı numarayı yazan.
Köy.
Evet. Stephen Curry.
Evet.
Doğru bildim. Böyle adamın aklını alırlar.
Kaçta kaç?
Altıda altı galiba.
Evet.
Evet.
Yani bizde ortam böyle Arda.
En sevdiği ders.
Bunu da biliyorum.
Hay.
İki tane yok mu?
Ne?
İki tane yok mu?
Birini seçeceksin kankacığım.
Ama şimdi öyle bir şey
En
otuz dokuz kırk.
yok.
sevdiği.
<laughs> otuz dokuz kırk.
<laughs> Öyle bir şey yok şimdi. Öyle bir şey yok. Bana ne?
Seçtiğini yuvarlak içine al kankacığım.
Ya lütfen doğru olsun çünkü iki tane var. İkisini de biliyorum. Matematik demek istiyorum.
Doğru biliyor diyorum.
Ya arkadaşlar gerçekten seçtiğiniz arkadaşlara dikkat edin. Mesela on birde sekiz yapanlar falan olmasın aranızda. yedide yedi yapanlar benim gibi insanlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten böyle güzel dostlarınız varsa yanınızda.
Aynen. Ama ben şu an çok kırgınım.
on birde sekiz yapmayan.
Çok kır... Bu videodan sonra bir en az iki hafta boyunca görüşmeyiz. Siz rahat olun. O iş bende.
Rahat olmayın. Ben basacağım evine onu. Rahat olmayın.
Arkadaşlar ama bak bir şey söyleyeyim mi? Videoyu çekenler genelde böyle baya yanlış yapıyorlar.
Yani bence şey, ortalama göre iyiyiz.
Biz, biz iyi yaptık. Biz iyi yaptık. İyi yaptık.
O yüzden dostlarınızı hep sevin. Kamu toposu.
Kamu spotu. <laughs> Kamu spotu.
Kamu pusotu.
Kamu spotu.
<laughs>
Evet.
En sevdiği içecek.
Kesin.
Şey, aynı ki. İkisini, ikimiz de her şey içiyoruz. Ara sıcaklar var mı falan diyormuş.
Başlıyorum o zaman.
Ama marka yazmıyorum.
Ne? Yok. Ben müziğini söyleyeceğim.
Ya marka soğuk çay.
Oh deme, oh de.
<laughs> Bir şey.
Soğuk çay iç. Limon de.
<laughs> Şey neydi? Hayko Cepkin'in oynadığı reklam filmi.
Neydi? Ah, aynen. Onu da buradan selam.
Ona ona buradan selam olsun. Evet.
Diğer soru o zaman.
Araba markası.
Soğuk çay, limon değil mi? Doğru. sekize sekiz arkadaşlar.
Hı.
Kınayın, kınayın arkadaşlar.
Araba markası dedi ama.
Aa!
Aa, bunu bilemem bak. Bu...
Hay. Sallarsa tutarsa atlarım şurada arkadaşlar.
Aha. Kağıdımı da sevdim bu arada.
Arkadaşlar. Şimdi ka ne?
Yaz hadi.
Kanka öyle çok model bir araba değil.
Ha, ipucu ver bana.
Model araba değil diyecek. Şimdi Ferrari çıkacak arkadaşlar.
Opel iki bin üç.
Söyle gerçekten. Mercedes.
Ya bir git ya. Tamam, açıyorum camı. Bir dahaki videoda beni göremiyor.
<laughs> Arkadaşlar.
Ya Mercedes ne ya?
Biliyorum işimi. Bakın. Bakın bakın bakın. Nereye nereye yazdım? Mercedes.
O zaman bir benim arabam Mercedes var mı burada Eno'ya bir.
Gel seni gezdireyim bizim oralarda.
Direğim bizim oralarda.
Benim arabam Mercedes. Boş ver diskoyu barları, açalım camları.
Boşver diskoyu varları, açalım camları.
O Mercedes Mercedes.
Oo Mercedes, Mercedes. Tuzvan çol baby, çol baby, çol baby.
Kendisi <laughs> üç ay boyunca Almanya'da yaşadı.
Almanya'da kaldım.
Mükemmel bir ismi Deutsch.
Özellikle dilimi çok geliştirdim. Ich bin Deutsch und doch buhala. Böyle. Biraz Arap karışığı. Ama anlıyorlardı.
Ar- arkadaşımız Suudi Arabistanlı. Çok şey yapmayın.
Evet, anlıyorlardı. Diğer sorumuzu alalım. Bunu da bildi.
Doğum tarihi.
Hay.
Bunu bilemem.
Eksiksiz isterim.
Hiç kopyadan alamıyorum ki ya. Yani ayını biliyorum, doğum şeyini biliyorum, yılını biliyorum ama
Ay günü de atıp tutarsan bayılacağım Emir Berke.
Vallahi ben de.
şu an deniyorum şansımı. Ee,
Yerim seni. <laughs>
on altı Temmuz iki bin altı.
Yok kankacığım, dokuz gün geride bir tane eksik. Bilemeyince sevinecek hale geldim artık.
<laughs> Arkadaşlar ama da bu da yani ilk elin günahı olmaz derler.
Ama bu da evet doğru söylüyor. Çok güzel. Son ele geldik ama neyse.
Son eldeyiz.
Ayakkabı numarası.
Ayakkabı numarası.
Kesin bilir.
Bir dakika şimdi.
Ben bir numara büyük söylerim ama neyse.
Evet, evet aynısını söyleyecektim arkadaşlar.
<laughs>
Kendisi kırk giyiyor. Bize diyor ki ben kırk bir giyiyorum. Şimdi hangisi? Ayakkabısını getireyim size şurada kırk. Ama bana diyor ki kırk bir Emir Berke diyor. Bir numara büyük yazarım dedi, o yüzden kırk bir diyorum.
Söyle. Çok doğru şeyler söylersin sen.
kırk bir.
kırk bir. Evet.
Arkadaşlar on birde on, on.
Kırk bir mi?
Ne?
Evet.
Evet. Basket ayakkabım.
Öyle diyor, ben dedim ama işte kırk giyiyor. kırk bir diyor kendisi. Arkadaş ayağı büyük olmasını seviyor çünkü.
Biraz koca ayağım. Şirek.
Arkadaş
Evet, seni tebrik ediyoruz o zaman Emir Berke on birde on
on birde on
Her...
yaptın.
yaptım.
Ya inanamıyorum ben ya.
Emir Berke seni daha iyi tanıyormuş.
Ya ben de artık daha iyi tanımaya çalışacağım gerçekten.
Bunu. <laughs> Siz tekrar
İkinci sezon videonun.
Hayır.
tanışın isterseniz.
Hayır bir de ben kendimi yani sevdiğim şeyleri geldi söylerim. Hiç söylemiyor. Ve nasıl sevmişim demek ki arkadaşımı biliyorum.
Birkaç tane salladım tuttu ama yani yüksek ihtimalle salladım tutuyordu.
Benimle dost olur musun?
Kankacığım al. Bilezik takımız.
Gel kankacığım. Beşi bir yerde. Çok marka vermiyorum. Kalk kankacığım. Ee, böyle dostlarınız varsa Lel bayram bunu yapmasak olmaz.
Kankacığım o zaman bir bizlerler bayram paşalı paşalı <laughs> olmasını.
Her videoda. Arkadan darbukayı vereceğim. Masını.
<laughs> En baştan üç, iki, bir.
Bu kadar arkadaşlar.
Bize derler bayram paşalı.
Bize derler bayram paşalı.
Kanka, kanka bak öyle değil ama yanlış. Bak sen senkronizasyon uymuyorsun.
Ya bu telaşını çok seviyorum. Panik oluyor ya böyle.
<laughs> Kankacığım ne yaşadığı belli değil arkadaşlar.
Evet.
Evet. Şimdi bak.
Bak bir kere daha alalım.
Bak.
Söz. Kapatmayın ama videoyu.
Bak.
Bak bura çok güzel olacak.
Bak. bir, iki, üç, bir, iki.
iki, üç, dört. bir, iki, iki, üç, dört.
Ha, bir, iki, üç.
bir, bir, iki, dört, bir, iki.
Bize derler bayram paşalı, paşalı, biz birliğiz.
O kadar. Geriz almasını.
<laughs> Evet arkadaşlar videomuz bitti.
Evet bir sarılalım.
Gerçekten ben daha iyi tanıyormuşum. Bunu buradan görüyoruz.
<laughs> Biraz mahcup oldum.
Kendisine, kendisine biraz artık yani
Vallahi daha iyi tanımasını teşvik ediyoruz kendisine.
teşvik etmiyorum, direkt yüzüne söylüyorum.
<laughs>
Yani bilsin, haberi olsun.
Tamam arkadaşlar. Abone olun kanallarımıza. Like atarsanız da mutlu oluruz.
Şuradan aşağıdan lütfen beğenin.
Yorumları da şurada bir yerde yukarıda.
Abone olun.
Evet.
Şu, şu kanka taş kağıt makasımız vardı o zaman.
Var mı o zaman?